Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Kolay gelsin. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Dünden beri biliyorsunuz neler konuşulduğunu. Ben de dedim yani ben...
Evet, çok ağır suçlamalar, çok ağır iftiralar ama Allah bunu duyuyor. Şu anda da duydum. Ben ne yani eve erkek aldım, ne böyle zeytinin karasına durdum, ne içeri erkek aldım. Allah yukarıda duyuyor. O adam malıyla canının derdine düşmüş ama bunu Allah görüyor Pınar Hanım. Allah görüyor ya. Tamam mı? Bunları ailecek ben otuz beş yıl oldu bu kişiyle evleneli, on dört yaşında babam zorla verdi buna. Çocuk yaşta nikah bile düşmedi düşün. Ve ben ikinci kızıma hamileyken iki ay vardı doğuma, ben nikah memurunun karşısına oturdum yani. Düşün yani.
Oo.
Düşün. Ben bu adamdan ailesine hep şiddet gördüm. Hep hakaret. Beni hiç eşkin hissettirmedi bana ya. Şu anda o kadar yalan söylüyor ki ya sen dört tane çocuğu düşün ya. Dört tane çocuğun bir yani bu toplumda bu çocukların yani şeyi nasıl olur, ne şekil olur bir düşün ya. Senin oğlun var ya, oğlum oğlum diyorsun ya. Böyle mi oğluna gelecek sağlıyorsun? Kızlarına böyle mi gelecek sağlıyorsun sen ya?
Bir söz hakkı isteyebilir miyim?
Ya gerçeği söyle bak. Dünya malı dünyada kalır. Bak tamam mı? Ne sana kalacak ne bana. Bu dünyada mal da sana da bana da kalmayacak bak. Gerçeği söyle. Allah katında öbür dünyada yan yana bak karşı karşıya geleceğiz bak. Bak karşı karşıya geleceğiz.
Ayşe Hanım,
Bir saniye, bir söz.
Yapma bak.
Ayşe Hanım siz, siz de boşanmak istiyorsunuz değil mi?
Kendine ediyorsun bak. Tabii ki istiyorum ben de. Ben yıllar öncesinden boşanacaktım Pınar Hanım. Beni hep çocuklarım engelledi. Anne yapma. Anne kendini öksüz kalınca ben çok rezil hayat yaşadığım için ben çocuklarıma dayanamadım. Ben çocuklarım için saçımı süpürge ettim. Ben bu adamın hakaretine, küfrüne, şiddetine dayandım. Ailesimin hakaretine, küfrüne, şiddetine dayandım. Tamam mı? Benim kafamda küreğin sapını kırdılar. İki tane görümcem, kayınvalidem. Dün oturmuş Huriye Hanım orada konuşuyor. Ben annesini kürekle dövmüşüm. Ya var ya nasıl öleceklerini de unutmuşlar artık, tamam mı? Ben bir şey demiyorum ya. Ben Allah'a havale ediyorum. Gerçekten bak Allah'a havale ediyorum ben. Ne diyeyim ben ya? Ben yıllardır bu ağır suçlamalar içindeyim.
Ayşe Hanım, İbrahim Bey,
İftiraların içindeyim ben. Herkes benim kırığım yani Pınar Hanım. Herkes kırığım. Köyde de öyleydi. Komşular oğlandan yakıştırıyorlar.
Ayşe Hanım, e, Ayşe Hanım, İbrahim Bey'in bir iddiası var.
Burada yine öyle.
Yani ben direkt olarak size soracağım. Bir ilişkiniz olduğunu e, ve bunu kendisinin kanıtladığını söylüyor. Bunun gerçeklik payı var mıdır?
Araştırabilirsiniz. Az önce duydum. Komşumun biri söylemiş. İmam nikahlı biriyle ilişki yaşamışım. O komşumu karşıma çıkarsın bak. Kim ise ben yüzleştim bak. Gerçekten yüzleşeceğim ben. Benim korkum yok. Benim alnım ak.
Tamam mı? Her yeri araştıra sorabilirsiniz. Ben kiminle imam nikahlı? İki tane erkeğine imam nikahlı ilişki yaşadı. Ya bu kadar olmaz ya. Ya bu kadar alçalma dünya malı için bu kadar alçalma. Lütfen bak.
Bana ki bir dakika şunu sorabilir misin?
Lütfen. Dört tane çocuğun gözünü al.
Bir şey soracağım.
Tamam.
Ayşe Hanım bir şey söyleyecekmiş.
Toplum içinde o çocukların ne şekile gelecek?
Bir de
Bir düşün ya.
İbrahim Bey bir şey söyleyecekmiş. Dinleyelim.
beni bana kelepçe takıldığı gün ertesi gün çocuğ, e, torunlarıma torunlarım geldi benim e, da, e, kaldığım e, yeri daşladılar. Daşta duruyor şu anda evde.
Niye?
Kim daşlattı bunu? Çocuklar.
Yalan söylüyor Pınar Hanım.
Çocuklar çarpılcıydı bak, şahit de var burada.
Benim torunlarım onun kaldığı yeri bilmiyor. Lütfen ya. Bu kadar olmaz ya.
Çocuklar çarpılcıydı bak.
Bir insan torunlarına da iftira atmaz ya.
Ben çocuklara iftira atmıyorum. Çocuklar o gün için çarpılcıydı. Yani şahit de var buna.
Torunlarınız kaç yaşında İbrahim Bey?
Asla, asla yalan, yalan söylüyor.
on iki on üç yaşlarında iki tane.
Bak, bak koskoca insansın bak. İbrahim Bey, altmış yaşına dayandım. Bak İbrahim Bey, ben sen ne olursan ol.
Ben hep başını biliyorum. Sen bir dakika bir dakika.
Sen benim dört tane çocuğumun babasısın.
Sen niye babana dedin ki dinle dinle dinle.
Sen bana ne yaparsan yap, iftira da at, en kötüyü at.
Dinle. Dinle.
Ama Allah yukarıda.
Bir dakika dinle bir dakika dinle bir şey söyleyeceğim. Sen baba babana diyorsun ki uçkuruna sağ şey olmamış biz böyle e, şey oluyoruz.
Söyle.
E, dağıldık. Dört kardeşimiz boşandı. Sen niye uçkuruna sahip olmadın? Beni dışarıya attın.
Ama çok... Şimdi bir kadına da böyle
Düzgün
Polis getirdi.
şey söylemeyin lütfen, rica ediyorum.
konuş, ben uçkuruma sahibim. Sen de koca olaydın da karına çocuklarına sahip çıksaydın, adam gibi elinde otursaydın. Tamam, beni konuşturma. Sen uçkuruna sahip çıksaydın, kadın fotoğrafları prezervatiflerden geziyorsun cebinde.
Ben şey etmem, sen onlara iftira atıyorsun.
Tamam mı? Ne iftirası atıyorsun? Zaten çocuklarım da şahit. Tamam, çocuklarımı önüne attım ben. Boşanma davası açtım seni. Bir evli erkeğin cebinde Pınar Hanım, bir evli erkeğin cebinde kadın fotoğrafının ne işi var? Prezervatifin ne işi var? Size soruyorum ya.
Ben o o kadar yerde durdum, yapmadım öyle bir şey.
Beni bu adam fiziğime dalga geçiyor. Kadınlığıma dalga geçiyor. Saçımın aklını konuşuyor. Kilomu konuşuyor. Kesimhaneye götürüp kestir diyor. Hayvan şunu affedersin yani.
Yalan söyleme.
Çok affedersin.
Yalan söyleme.
Ben ağır hakaretler
Siz böyle fiziki özellikleriyle
Hayır, hayır,
işliyorum
dalga geçtiniz
hayır.
yıllardır ya.
mi eşinizin?
Hayır, hayır, hayır. Ya bu şimdi bu işler şey için fazla şey diyor.
Ne diyor? Ka Pınar Hanım, kadınlar diyor tipe değil paraya bakıyor. Dışarıda kadınlara var para da ben onun kıyafetini yıkıyorum, ütüsünü yapıyorum, yemeğini yapıyorum, kadınlığımı yapıyorum, her şeyimi yapıyorum. Dışarıda kadınlara var para da bana yok. Niye yok para? Neden yok? Haksız mıyım ben?
Dışarıda kadınlara para mı harcıyordu diyorsunuz?
Evet. Para karşılığında ilişki yaşıyor kadınlarla.
Efendim
Ay öyle şey söylemeyin.
Yıllardır eşim
Aman aman aman,
bir, şa, bir, şan,
böyle yani.
çoluk çocuk ekran başında.
bir saniye. Ben on beş sene Marmaris sahilde durdum. Marmaris'e gittiğim Akova Otel'in önünde.
Marmaris'te de aynı şekildeydi. Varıyordum. Çerez arabasının yanında şemsiyenin altında bir tane
Oradaki vatan işletmeciler var şu anda daha sağ.
Bir saniye Ayşe Hanım.
bayanlar sürekli karı koca gibi dip dibe oturuyorlardı.
Ayşe Hanım bir, bir dakika bir dinleyelim, hemen
Sürekli.
Ee, o on beş sene ben şeyde Marmaris Akova Otel'in önünde sahilde durdum.
döneceğim. Buyurun.
O kadar kadın kız da denk geldi. Gittiysem yani oradaki vatandaşlar da şahittir.
Yalan söyleme lütfen.
Heh.
Ben
Bunu
O yanındaki kadın kimidi?
anlamıyorum, bu herkes de ne kadar kolay kadın kız buluyor, adam buluyor.
Sürekli şemsiyenin altında oturuyordu her vardığımda.
Çok ilginç değil mi yani?
Her vardığımda ya esmer, başörtülü kadın bir de bundan para istiyordu sürekli.
yani ben orada hiçbir zaman yapmadım. Şimdi yine yapmam. Ben yani bir zina yapmış olsam öbür tarafım karar diyorum.
Para verdiği para istiyordu.
Ben o kadar şey değilim.
E ama eşinize de böyle bir ithamda bulunuyorsunuz yani.
Yap.
Şimdi bu da çok ağır bir itham bir kadın için.
Vallahi ben bak şimdiye kadar ben yuvamın yakılmasın değil. O gün ben evden kaçtığımda beni pazar günüdü. Ben pazar günü gitti çocuğum, ben yarım ekmek getirdi. Ben dışarıda evin arkasında yedim. O yarım ekmeği pazar, Uluboru'ya öne gittim.
Allah'ım, Allah'ım yarabbim, Allah'ım sen görüyorsun.
Evde huzur vermiyordu. Her gün tantana, her gün tantana.
Nereden kaçmışsın sen ya? Sen benim burnumu kırdın.
Şimdi o zaman bir dakika. İbr-
Sensin beni evden atan. Ben polis zoruyla kaç defa girdim bu eve ya. Ya sen nasıl bir şeysin ya gerçekten anlamıyorum ya. Sen yazıklar olsun sana ya.
O gün aldığın kim idi?
Gerçekten verdiğim emeğe bak yazıklar olsun ya.
Aldığın kim idi? Aldığın şahıs kim idi?
Nerede?
O, o gün saat sabah sekize çeyrek kala yağmurun yağdığı gün sen dışarı çıktın, zeytinin altındaydın. Ben odunluktaydım, seni gördüm.
Allah seni kahretsin. Ben kimseyi de almadım. Zeytinin altında da kimse sekizde saat sekizde kimse de gelmedi. Buna sen bak bak Pınar Hanım lütfen rica ediyorum. Kardeşlere de söyledim. Bu adam şizofren. Bu kişi bu halüsinasyon sürekli internette gördüğü kadınları çocuklarıma diyormuş anneniz bu. Anneniz kendi bu. Bakıyoruz anne sen değilsin. Geçen gün damadıma atmış. Video göndermiş. Düğün videosu. Anne diyor damadım. Demiş ki bu kayınvaliden. Anne bakıyorum diye senden hiçbir bağlantısı yok kadın diyor. Sadece pantolon ve tonik giymiş senin gibi ama kadının hiçbir benzerliği yok sana diyor. Damadım bile şokta ya.
Niye böyle bir şey gönderiyor?
Herkes şokta.
Ee, Ayşe Hanım, kızınız da hatta Burçin Hanım, hazır hani damadıma göndermiş falan dediniz. Burçin Hanım'ın eşi mi onu bilmiyorum.
Evet. Damadım da söyledi.